Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar e, Temmuz ve Ağustos ayını içeren gelecek olan etkinliklerden bahsetmek istiyorum. E, son canlı yayınımızda biraz bahsetmek istedim ama burada biraz daha detaylı konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar Temmuz içeriği kimse mükemmel değil, fantastik kuvvet işe alım diye bir etkinlik gelecek arkadaşlar. E, burada sadece iki yıldızlı şampiyonları kullanacağız arkadaşlar. Ve bu etkinlikte ilk iki yüze girenler yedi yıldız High Evolutionary alacak. Nasıl olacağını geldiği zaman. Gerçi burada bir oynama şeklini gösteriyor ama beş rastgele şampiyonla başlayın demiş. Her şampiyonun bir grubu vardır demiş. Puan ve takım kompozisyonuna bağlıdır. Takımdaki şampiyonu değiştirmek için savaşları kazanın demiş. Maksimum puanlar için önceden ayarlanmış kombinasyonları doğru şey inşa edin. Ya tamamen bir stratejiyle ilgili. Tabi bunlar geldiği zaman daha detaylı bir şekilde anlayabileceğiz. Ama iki yıldızlı şampiyonlarınızı şimdiden yükseltmeye başlasanız iyi olacak tabi. Bir hafta süremiz kaldı. Evet arkadaşlar, yeni olarak bir val, e, cesur etkinliği var ya arkadaşlar, her ay geliyordu. İki kere geldi. Bu üçüncüsünde arkadaşlar üç şampiyondan oluşan bir takım kurulacak herhalde. Öyle anlıyorum ben. E, ayrıyeten de Boss'ta da değişik bir şekil olacak herhalde. üç şampiyonu da kullan... Çok tam burayı net anlayamadım yani. Boss'a üç şampiyonu da kullanmamız gerekiyor gibi bir şey. Orayı tam anlayamadım ya. Orası biraz muğlak kalmış. Yani yeni bir şey geliyor. Ne diyeyim ben buna? Yeni bir zorluk geliyor herhalde e, Cesur macerasına. E, bu da yeni gelecek şampiyonları falan, yeni gelecek şampiyondan bahsediyor. E, bu da e, kullanıcı festivali iki bin yirmi beş. Burası da bizi pek fazla ilgilendirmiyor. Tabii Kanada'da falan değilseniz, Amerika, Kanada falan oralarda değilseniz bizi ilgilendirmiyor. Eee Destansı şampiyonlar. Yani bu hani etiket var ya arkadaşlar, etiket değişiyor. Artık e, farklı bir etiket gelecek. Yani farklı şampiyonlardan oluşan bir etiket. Dur bir saniye ya.
Bu destan saldırı dedi arkadaşlar. Burada çeviride bir hata var. Ben e, İngilizcesine de baktım. Bu istila arkadaşlar. Bu yanlış bir çeviri olmuş burada. Bu istila olacak arkadaşlar. Önümüzdeki ay gelecek destansı bir istila var. Orada sadece bilim ve kozmik şampiyonları kullanacağız. Bosslarda da gümüş sörfçü ve görünmez kadın olacak. Ayrıyetten yeni patron ekleri gelecek ve eski eklerde eski ekleri de kaldıracaklar. Yeni hackler gelecek yani. Bu destan saldırı dediğine bakmayın arkadaşlar. Bu istila. Yeni bir istila geliyor. İttifak savaşları da dokuz Temmuz'da başlıyor arkadaşlar. Yani önümüzdeki hafta başlıyor, çarşamba günü herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Şampiyonda da aynı dediğimiz gibi kozmik beceri. Evet arkadaşlar, önümüzdeki haftadan itibaren e, taarruz ayına giriyoruz. Yani dört hafta boyunca taarruz oynanacak arkadaşlar. Girişler kırk beş e, taarruz bileti. Ayrıyetten e, yeni bir ilave macera geldi arkadaşlar. Yani beş, dört beş kere e, savaş alanı kazandığınız zaman zaten bütün aşamaları almış oluyorsunuz yani. Her hafta oradan biletinizi alabiliyorsunuz yani. Anlayacağınız yani bu ay taarruza harcayacağınız biletlerin hepsi bedavadan olmuş oluyor yani. O yüzden kafanız karışmasın yani bileti nereden bulacağım diye de düşünmeyin. Zaten biletler hemen hemen üçte bir belki de yok hatta dörtte bir fiyatında. Yani bir tane normalde aylık taarruza girerken yüz seksen bilet harcıyorduk. Ama şimdi her taarruza kırk beş bilet. Yani çok iyi. Ee, etkinlik görevi otomatik ölçeklendirme. Bu ne demiş? iki, dur bakayım. Burayı tam olarak anlayamadık ama bir gauntlet falan diyor da oraya bir bakarız. İngilizcesini de çeviririm en sonunda. Videonun sonunda İngilizcesini çevirip bakalım oraya. Evet, bu neydi? Bu da şey, andaçlardan bahsediyor arkadaşlar. yedi yıldızlı andaçlarda eklenebilirmiş. Ee, evet arkadaşlar, önemli etkinliklerden bir tanesi arkadaşlar. Önümüzdeki ayda e, yeni bir circle geliyor. Yani ne diyeyim, çark geliyor. Bundan bayağı bir aylar önce gelmişti mesela bir tane. Orada yedinci sahneyi bütün bossları içeren bir etkinlikti arkadaşlar. Oraya bitirdiğimiz zaman bir tane R üç taşı veriyordu. Muhtemelen ben bundan R dört taşı bekliyorum arkadaşlar. Eğer bunu bitirdiğimiz zaman R dört taşı vermesini bekliyorum.
E, ayrıyetten de bir tane yeni e, yeniden doğuş şampiyonu ayarlanacak diyor. Artık orada seçici mi verecek, ne yapacak tam emin değilim ama öyle hissettim. Yeniden doğuş şampiyonları arkadaşlar e, bu şekilde olacak. Cool Obsidian, Viv Vision, Sabretooth, Night Thrasher, Anti-Venom ve Doktor Wood arkadaşlar. Bunlardan birisi yeni bir kristal eklenecek arkadaşlar oyuna. Bu, bu yedi yıldızlar olacak. Cool Obsidian'i merak ediyorum mesela. Ee, dediğim gibi arkadaşlar sekizinci sahneden oluşan bir circle gelecek. Bu circle'ı bitirdiğimiz zaman muhtemelen bir tane R dört taşı ve ayrıyeten de belki bu yeniden doğuş kristalin içinde olan şampiyonlardan birisini seçebiliriz. Şöyle İngiliz İngilizcesine dur bakayım nasıl yapacağız şöyle. Şurada. Özgünü görüntüle diyelim. <clears throat> Şimdi en sona gidelim şöyle. Yani en önemli etkinlik arkadaşlar burada benim şahsi kanımca bu circle, bir de şu iki yıldızlarla olan etkinlik. Bunları kesinlikle kendinize hazırlayın. Tabi taarruzdan bahsetmemize bile gerek yok. Bu ayrıyeten de yedi saatlik kristaller ekleniyor tekrardan oyuna arkadaşlar. Bu yedi saatlik kristalleri biliyorsunuz zaten e, web mağazasından da haftalık alabiliyorduk. Yani içeriği çok iyi kristaller. E, özellikle ustalıklarını halletmemişler falan olursa buradan ustalık taşları çok fazla ustalık taşı veriyor. Karbonodium çekirdekleri, bunları toplayabilirsiniz. Dediğimiz gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi A C T sekiz Circle demiş. Yani sekizinci sahnenin şampiyonlarından oluşan bir çember getirecekler. Yani hani bir şampiyon değiştire değiştire gittiğimiz bir macera bu. Tabi bunda da bir plan proje istiyor. Ezbere girilmemesi lazım sonradan. Tabi kadrolarınız genişse onda bir problem olmaz. Ama kadrolarınız darsa çok iyi analiz yapmanız lazım. Yoksa yolda kalabilirsiniz. Emeğiniz de boşa gider. Dediğim gibi arkadaşlar şu anda e, bayağı güzel etkinlikler geliyor. Özellikle çarşamba gününden sonra çok acayip olacak. Burada diyor mesela, diyor ki top iki yüze diyor yedi yıldız High Evolutionary. Ulan bunu da söyleyemiyoruz ya. Buna High Evo diyeceğim ben bundan sonra. High Evo. yedi yıldız High Evo vereceklermiş. Yani yüksek neydi? Yüksek evrimsel mi ne? Onu da demek de istemiyorum yani. Sanki biz şeyiz arkadaş, neydi ya?
Evrime inananlara ne diyorlar? Değiliz yani. Evet arkadaşlar, bu videomuzda burada sonlansın artık. Dediğim gibi önümüzdeki ay etkinlikler çok güzel olacak. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.